Gel.
Anneanne iyi misin?
İyiyim.
Tuğba'nın yanına gidecek miyiz? Eğer kendini kötü hissediyorsan ben kendim gidebilirim.
Yok, ben de geleceğim. Tuğba'yla konuşamadık. Son yaşananlar beni çok eskilere götürdü. Annenle yaşadığımız her şey gözümün önünden akıp gitti. Tuğba da annen gibi ailenin onaylamadığı birini sevdi.
Annem aşık olduğu adama kaçtı anneanne. Tamam, biraz sıkıntı yaşamış olabiliriz. Ama evimizde huzurumuz vardı.
Her ne olursa olsun ailemden birinin daha gitmesine asla izin vermeyeceğim. Kaç sene daha yaşarım bilmiyorum ki. Ama buna yüreğim kaldırmaz.
Anneanne böyle konuşma.
Bak kızım, senin de görüştüğün biri varsa lütfen söyle.
Görüştüğüm biri yok anneanne.
Söyleyemezsin tabii. Kalkıp ben de dayımın şoförünü seviyorum mu diyeceksin. Allah Allah. Acaba bu Cüneyt'ten utanıyor mu? <sighs> Tabii ya. Bu niye daha önce benim aklıma gelmedi?
Eninde sonunda ben de aşık olacağım. Sizin istemediğiniz biri olursa ne olacak? İlla sizin onayladığınız biri mi olmalı anneanne?
Filiz, Tuğba'nın evlenmek istediği çocuğun nasıl biri olduğunu herkes biliyor. Babasının onun hakkında neler düşündüğünü bile bile evlenmek istiyor onunla.
Sultan var ya, almış Filiz'i karşısına. Bir güzel dolduruyor. Aman kızım sakın diyor, ailemize yakışmayan biriyle evlenme falan diyor.
Nesrin, sen ne yapmayı düşünüyorsun kızım?
Ne gibi?
Ya Selda geldi kızını aldı götürdü. Bunu Kerim'e ne zaman söyleyeceksin? Adam anahtarı sana teslim etmişti. Akşam eve geldiğinde mi öğrenecek?
Ay anne tamam söyleyeceğim. Söyleyeceğim yani, bir acelesi mi var? Ay iki dakika izin ver de şu evin şöyle sessiz, huzurlu halinin bir tadını çıkarayım ya. Aa.
İyi o zaman. Ben de odama çıkıyorum. Sen rahat rahat otur.
İyi. Bunda bir haller var ama. Hadi hayırlısı.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.